Bir insan acı çekerse mi dahi olur? Bir tuvalin arkasında bazen bir fırça darbesinden çok daha karanlık bir hikaye gizlidir. Deha ile delilik arasında ince bir çizgi vardır ve tarihin en büyük ressamları çoğu zaman o çizginin üzerinde yürüdüler. İlham anı büyüleyicidir ama o ilhamı taşıyan ruh çoğu zaman fırtınalıdır. Sanat tarihindeki en parlak ışıkların birçoğu en karanlık gölgelerle birlikte yaşadı. Kimileri yoksullukla, kimileri bağımlılıkla, kimileri de kendi zihninle savaşarak. Bir tabloya baktığınızda ilk gördüğünüz renklerdir. Ama çoğu zaman o renklerin arkasında kan, gözyaşı ve karanlık bir hikaye yatar. Çünkü bazı ressamların hayatı yaptıkları eserlerden bile daha sert, daha kaotik, daha acı doludur. Fırça darbelerinin ardına gizlenmiş travmalar, stüdyolarında sessizce büyüyen öfkeler, aşırı tutkunun, bağımlılığın ve deliliğin sınırında yürüyen hayatlar. Bazıları çocukluğunda kırılmıştır, bazıları aşk tarafından parçalanmıştır, bazıları ise kendi içindeki uçurumlara düşmüştür ve tüm bu karanlık tuvalde ölümsüzleşir. Bu videoda sanat tarihinin en kırılgan, en problemli ama aynı zamanda en dahi ruhlarının karanlık yolculuğuna ineceğiz. Onların iç dünyalarının ne kadar fırtınalı olduğunu gördüğünüzde belki de şu soruyu soracaksınız. Bir insanın bu kadar acı çekmesi mi onu dahi yapar? Bazı insanlar acıyı yaşar. Frida Kahlo acıyı resmetti. Frida'nın hayatı bir sanatçı hikayesi gibi değil, bir hayatta kalma belgeseli gibidir ve bu belge sayısız kırık kemiğin, tutku dolu aşkların, ihanete uğramış bir kalbin ve hiç bitmeyen bir varoluş savaşıyla yazılmıştır. Frida Kahlo henüz 6 yaşındayken çocuk felci geçirdi. Aylarca yürüyemedi. Bedeni ilk darbesini o zaman aldı. Ama bu onun acılarla kuracağı uzun ilişkinin sadece başlangıcıydı. 18 yaşına geldiğinde Mexico City'de yaşanan o korkunç otobüs kazası onun hayatını ikiye ayırdı. Kazadan önceki Frida ve kazadan sonraki Frida. Demir bir çubuk kalçasından girip omuriliğini parçaladı. Vücudunda 32 kırık, ezilmiş bir ayak, parçalanmış omurga ve ölmesi beklenen genç bir kadın. Ama Frida ölmedi. Yatağa çakılı kaldığı o aylar boyunca aynayı tavana astı. Çünkü tek görebildiği yüz kendi yüzüydü. Ve böyle başladı. Sanat Frida için bir hobi değil, hayatta kalma yoluydu.
Neden bu kadar çok otoportre yapıyorsun diye sorulduğunda verdiği cevap, çünkü en iyi tanıdığım kişi benim. Ama bu tanıdığı kişi sadece kendisi değildi. Aynı zamanda acısıydı, yalnızlığıydı, tutkusuydu. Frida acının tüm biçimlerini yaşadı. Kırık kemikler, ciğer sancıları, bebek kayıpları, yutulmamış gözyaşları. Ve tüm bunları resimlerinde çiğ çiğ gösterdi, süslemedi, romantikleştirmedi, saklamadı. Diego, Frida'nın hayatındaki en büyük tutku, en büyük ilham ve en büyük yaraydı. İki sanatçı, iki ateş, iki ego. Birbirlerini hem büyüttüler hem kırdılar. Diego'nun sayısız ihaneti, Frida'nın yalnızlık krizleri, tutkulu ama toksik aşkın iç içe geçtiği bir yaşam ve Frida'nın şu sözleri her şeyi özetliyor. Hayatımda iki büyük kaza geçirdim. Biri otobüs kazası, diğeri Diego. Ama tüm bu karanlık onun sanatını öldürmedi. Tam tersine besledi. Frida acıyı estetik bir nesneye dönüştürmedi. Acıyı olduğu gibi, gerçek, ham, çırılçıplak haliyle resmetti. Bu yüzden bugün dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan onun resimlerine bakarken kendini buluyor. Frida Kahlo, acının kadını değildi. Acıyı sanatla yenen kadındı. Bir ressam düşünün. Ne çiçekleri, ne manzaraları, ne de güzelliği resmediyor. O insanlığın en karanlık anlarını tuvale kazıyor. Çünkü Francis Bacon'a göre gerçek yüzümüz çığlık attığımız anda ortaya çıkar. Francis Bacon'ın hayatı baştan sona şiddetin, kaosun ve içsel fırtınaların resmi gibiydi. Onun resimlerine baktığınızda gördüğünüz sadece bozulmuş bedenler değildir. İnsan ruhunun parçalanmış halidir. Bacon'ın hikayesi evde başlar. Astım hastası, hassas, kırılgan bir çocuktu. Bunun üstüne bir de acımasız bir baba. Bacon'ı erkeksi olmadığı için döverdi, aşağılar, evden kovardı. Ve bir gün henüz 16 yaşındayken babasının baskısı dayanılamaz hale gelince evden kaçtı. Bu kaçış Bacon'ın özgürlüğünü değil, hayat boyu sürecek bir kimlik ve yalnızlık savaşını başlattı.
Bacon'ın resimleri ilk başta rahatsız eder. Çarpılmış yüzler, çığlık atan figürler, sıkışmış bedenler, kanlı et parçaları. Çünkü onun için sanat estetik değil, varoluşun çıplak gerçeğiydi. O şöyle diyordu: ben insanı olduğu gibi değil, hissettiğim gibi resmediyorum. Ve onun hissettiği dünya huzurlu değildi. Bacon yetişkin olduğunda Londra'nın yeraltı hayatının içine karıştı. Alkol, kumar, hızlı ilişkiler, şiddet dolu aşklar. Hayatı düzensizdi. Atölyesi ise bir enkaz. Kağıtlar, fotoğraflar, boya lekeleri, kırık parçalar, üst üste çöpler. Ama bu kaosun içinde bir şey ilginçti. Her eserini bu kaosun tam ortasında üretiyordu. Bacon'ın ünlü çığlık temalı eserlerinde figürler çerçevelerin içinde sıkıştırılmış, sanki haykırışları duyulmasın diye cam kutulara kapatılmış gibidir. Bu Bacon'ın kendi hayatının metaforudur. Kendi ifadesiyle, ben insanın yalnızca acı çektiğinde gerçek olduğuna inanıyorum. Onun resimleri güzelliği vaat etmez. Bize iyileşme umudu sunmaz. Bir manzaranın huzurunu ya da bir portrenin nezaketini göstermez. Francis Bacon bizi kendi içimizin en karanlık odasına davet eder. Hoşlanmak zorunda değilsiniz ama gözlerinizi ayırmak da zordur. Çünkü o resimlerde bir şey vardır. Gerçek. Çarpık, rahatsız edici, dürüst gerçek. Bazı ressamlar güzelliği arar, bazıları ışığı. Egon Schiele ise insanın en savunmasız anını. Çünkü ona göre ruhun gerçek yüzü ancak çıplakken ortaya çıkar. Schiele sanat tarihinde hem dahi hem de tehlikeli görülen ender isimlerden biridir. Kendi çizgisi kadar keskindir, skandalları kadar kırılgandır ve hayatı yaptığı resimler kadar hızlı ve sarsıcı bir şekilde sona ermiştir. Egon Schiele, Avusturya'da dünyaya geldiğinde hayat ona parlak bir gelecek vaat etmiyordu. Babası bir tren istasyonunda çalışıyordu. Psikolojik sorunlar yaşıyordu. Eve huzursuzluk, paranoya ve agresyon getiriyordu. Schiele henüz 15 yaşındayken babasını kaybetti. Bu kayıp içindeki kırılganlığı ve aynı zamanda zihnindeki karanlığı ateşledi. Ömrü boyunca yalnızlıktan, terk edilmekten, ölümden kaçamadı. Bu yüzden Schiele'nin figürleri hep uzamış, bükülmüş, savunmasız görünür.
Schiele'nin çizimleri ilk bakışta şaşırtır. Eğrilmiş kollar, garip açılar, keskin çizgiler, rahatsız eden bir samimiyet. Ama o bu bedenleri erotize etmek için değil, ruhun çıplaklığını göstermek için çiziyordu. Şöyle der: çizgim ne kadar keskinse his o kadar gerçektir. Onun çizgisi bir bıçak gibidir. Yumuşatmaz, güzelleştirmez, olduğu gibi gösterir. Schiele genç yaşta yükseldi ama yükselişi sessiz olmadı. Model olarak çoğu kez çevredeki genç kadınları, hatta bazen çok genç kızları kullandı. Bu durum toplumda büyük tepki çekti. 1912'de polis atölyesine baskın yaptı. Çok sayıda çizim ahlaksız ilan edildi. Bazıları mahkeme salonunda yakılarak imha edildi. Schiele hapse atıldı. Hücrede geçirdiği günler onun ruhunu tamamen değiştirdi. Hapisten çıktığında şöyle yazdı: "Kendimi yeniden doğmuş hissediyorum ama dünya benim gözümde daha karanlık." Bu karanlık eserlerine çok daha derin bir psikoloji kazandıracaktı. Schiele'nin hayatındaki en önemli kişi şüphesiz Wally Neuzil. Wally, Schiele'nin sevgilisi, modeli, sıra dışı ve ilham perisiydi. Aralarındaki ilişki hem yoğun hem de fırtınalıydı. Schiele, Wally'yi defalarca çizdi ama hiçbir resim Wally'nin kırılmış kalbini iyileştirmedi. Çünkü Schiele sonunda daha saygın bir eş seçti. Wally ise bu ayrılığı kaldıramadı. Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybetti. Bu trajedi bile Schiele'nin yapıtlarına derin bir melankoli katacaktı. 1918 sonbaharında Avrupa'yı kasıp kavuran İspanyol gribi Schiele ve hamile eşini vurdu. Schiele 27 yaşında öldü. Tüm hayatı boyunca çizdiği o kırılgan figürler gibi kısa, çarpık, yarım kalmış bir hikayeydi onunki. Ama ardında öyle bir miras bıraktı ki, psikolojiyi sanata taşıyan, insan bedenini duygunun dili yapan, ruhun çıplaklığını teknikten üstün tutan bir sanat anlayışının öncüsü oldu. Bugün onun eserlerine baktığımızda sadece figürler görmüyoruz, insanın en savunmasız halini görüyoruz. Egon Schiele bize şunu hatırlatıyor: beden bir kabuktur. Asıl hikaye ruhun çizgisindedir. Bazı sanatçılar atölyelerde doğar, bazıları akademilerde yetişir. Ama Jean-Michel Basquiat New York'un sokaklarında büyüdü. Sprey boyalarının, metro gürültüsünün, gece yarısı neon ışıklarının arasında ve dünyanın en hızlı yükselen yıldızlarından biri oldu. Onun hikayesi bir dahinin nasıl parladığını ve aynı hızla nasıl yok olduğunu anlatır.
Basquiat, Haiti ve Porto Rico kökenli bir ailede doğdu. Henüz 8 yaşındayken ailesi dağıldı. Bu kırılma hayatı boyunca sürecek yalnızlık hissinin başlangıcıydı. Resme, kelimelere, sembollere olan ilgisi onu iç dünyasına bağlayan tek dal oldu. Annesi ona müzeleri gezdirdi. Sanat sevgisi aşıladı. Ancak annesi psikolojik sorunlar nedeniyle hastaneye yatırılınca küçük Basquiat kendini sokaklarda buldu. Henüz 17 yaşındayken arkadaşıyla birlikte New York'un duvarlarına Samo imzasını atmaya başladı. Samo'nun açılımını kimse bilmiyordu ama duvarlardaki cümleler bir efsaneye dönüşmüştü. New York bu gizemli sokak filozofunu konuşmaya başladı. Henüz kimse onun bir gün milyon dolarlık tablolar yapacağını bilmiyordu. 1980'lerdeki bir sergide her şey değişti. Basquiat'ın enerjik, çarpıcı, vahşi resimleri sanat dünyasını şok etti. Kısa süre sonra Andy Warhol ile tanıştı. Warhol onun potansiyelini ilk anlayan kişiydi. İkisi birlikte çalıştı, birlikte sergi açtı. Warhol bir mentor gibiydi. Basquiat ise yırtıcı bir yıldız. Ama bu ilişki Basquiat'a hem yükselişi getirdi hem de sanat dünyasının acımasız baskılarını. Basquiat 21 yaşında zengin olmuştu ama ruhu aynı sokak çocuğu olarak kalmıştı. Zihnindeki karmaşayı resimlerine döküyordu. Taçlar, kafatasları, acı dolu figürler, Afrika kökenli tarih referansları, ırkçılığa dair öfkeli semboller. Ama içindeki boşluk büyüdükçe büyüdü. Uyuşturucuya yöneldi. Hızlı para, hızlı şöhret, hızlı çöküş. Warhol'un ölümü ise Basquiat'ın ruhunda kırılma noktası oldu. Kendini tamamen kaybetti. 1988'de Basquiat yalnız bir apartman dairesinde aşırı doz nedeniyle hayatını kaybetti. Sadece 27 yaşındaydı. Tıpkı diğer trajik dahiler gibi Kurt Cobain, Jim Morrison, Amy Winehouse. Kısa ömründe 1000'den fazla eser üretti. Bugün Basquiat tabloları 100 milyon dolara satılıyor. Ama paranın ötesinde onun sanatı sokak kültürünü, öfkeyi, acıyı, kimlik arayışını sanat tarihinin merkezine taşındı. Basquiat'ın en çok bilinen sembolü taç. Ama bu taç bir ego simgesi değil. Görünmeyenlerin, konuşamayanların tacıdır. Kendini kral yapmadı. Sokakta unutulan herkesi kral yaptı. O yüzden bugün bile Basquiat'ın taç sembolü sadece bir imza değil, bir manifesto gibidir. Basquiat bize şunları öğretti. İçindeki çocuk iyileşmemişse şöhret seni kurtaramaz. Sanat bazen bir çığlık kadar sert olabilir. Kırılgan ruhlar da dahidir ve en parlak yıldızlar bazen en hızlı söner.
Bazı ressamlar güzelliği boyalarda arar. Modigliani güzelliğin peşinden koşarken kendi hayatını tüketti. Onun hikayesi zarif çizgilerin, uzun boylu kadınların ve derin bir melankolinin arkasında saklanan acı dolu bir yaşamın hikayesidir. Modigliani yakışıklı, kibirli, tutkulu, öfkeli, hassas, kırılgan. Hepsi bir aradaydı ama en çok kendine zarar veren bir dahiydi. Amedeo Modigliani çocukluğundan itibaren hastalıklarla boğuştu. Tifo, akciğer problemleri, yüksek ateş, defalarca ölümle burun buruna geldi. Annesi onun yatak başına kitaplar, şiirler, resimler koyardı. Belki de Modigliani'nin güzellik takıntısı bu ölüm kokulu çocuklukta başladı. 20 yaşına geldiğinde Paris'e taşındı ama Paris ona ilham verdiği kadar onu yuttu. Montparnasse sokaklarında cebinde 3 kuruşla dolaşırken bir yandan da şarap şişesi elinden düşmüyordu. Soğuk gecelerde sarıldığı tek şey paltosu değil, hayalleriydi. Şöyle derler, Modigliani sokakta yürürken herkes ona bakardı ama onun gözleri hep başka bir yerdeydi. Kafasını kaldırdığında kadınlara bakmıyordu, onları çözüyordu. Ruhlarını, duruşlarını, melankolilerini çiziyordu. Bu yüzden tablolarındaki kadınların boyunları uzundur. Modigliani'ye göre bu asaletin ve kırılganlığın sembolüydü. Çok içiyordu. Öyle böyle değil. Gün boyu içiyor, gece boyunca içiyor ama yine de resim yapmaya devam ediyordu. Sık sık sarhoş bir halde sokaklarda yatardı. Ev sahipleri onu sürekli kapı dışı ederlerdi. Eserleri 5 paraya satılırdı. Bugün milyon dolar eden tabloları o zamanlar bir yemek parasına bile zor gidiyordu. Modigliani'nin hayatındaki tek sığınak Jeanne Hébuterne'dü. Sakin, utangaç, 19 yaşında bir sanat öğrencisi. Modigliani ile tanışınca hayatı tamamen değişti. Birbirlerine derin bir tutkuyla bağlandılar. Ama bu tutku iki tarafı da yıprattı. Modigliani'nin bağımlılığı, hastalıkları, öfkeleri Jeanne'ı tüketiyordu. Yine de Jeanne'ın gözünde Modigliani kaybolmuş bir çocuktu. Sevdi, destekledi, resmetti ve Modigliani en güzel tablolarını onun yüzüyle yaptı.
1920 yılında Modigliani'nin vücudu artık dayanamadı. Tüberküloz menenjiti nedeniyle 34 yaşında hayatını kaybetti. Jeanne, karnında Modigliani'nin çocuğuyla bu acıya dayanamadı. Sevdiği adamı toprağa verdikten bir gün sonra kendini pencereden bıraktı. Henüz 21 yaşındaydı. Paris, bu aşkı sanat tarihinin en trajik hikayesi olarak anmaya başladı. Modigliani yaşarken dışlanan, alay edilen, hor görülen bir ressamdı. Ama öldükten sonra tabloları müzayede rekorları kırdı. Stilinin benzersiz olduğu anlaşıldı. Portreleri bir dönemin simgesi oldu. Uzun boyunlu kadınlar modern sanatın ikonik figürleri haline geldi. Bugün bir Modigliani tablosu 170 milyon dolara satılabiliyor. Ama o bu değeri asla göremedi. Modigliani bize şunu öğretti: Sanatçının parlaklığı çoğu zaman acısının içinden çıkar. Güzellik bazen bir bedel ister. Sanat dünyası dahileri yaşarken anlamaz. Ancak onları kaybedince kıymet bilir. Modigliani güzellik arayışının bedelini hayatıyla ödedi. Ama ardında bıraktığı eserler hala benzersiz bir zerafetle nefes alıyor. Bu hikayelerde ortak bir şey var. Sanatçılar sadece gördüklerini değil, taşıdıkları acıyı da resmederler. Kimi bu acıya yenildi, kimi bu acıdan bir dünya yarattı. Ama hepsinin ortak noktası şu: sanat çoğu zaman görünenden çok daha fazlasıdır. Bir tablonun güzelliği bazen ressamın yaralarıyla çizilir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir insan acı çekerse mi dahi olur?